<laughs> Kuaför, alışveriş falan derken zaman nasıl aktığını anlayamadık.
Neyse canım, önemli değil.
Artık Fatmagül sana emanet. Ben gidiyorum, tamam mı?
E akşama daha çok var, kalsaydın biraz.
Evde yapılacak o kadar çok işim var ki daha ot falan kaynatacağım. E siz de yemeğe kadar dolaşırsınız biraz ha? Şunları da ver bana.
Araba nerede?
Hemen şurada otoparkta. Çok yakın yani. Tamam. Hadi iyi eğlenceler.
Hadi ablacığım.
Hadi hoşça kalın.
Abla. Akşama geç geliriz, merak etme.
Tamam.
Meryem abla. Teşekkür ederim.
Hadi iyi eğlenceler.
Bak gelin varmış.
Hadi. Ne zaman kalkacak?
Beş dakika sonra bu kalkıyor.
Sağ ol. Açıkta üşür müsün?
Bilmem.
O zaman yukarıda oturalım. Hem manzarayı seyredersin. Üşürsen içeri geçeriz. Ya şöyle oturalım ha.
Tamam. Tamam sağ ol.
Derim siz?
E, e işte. Ya Ömer aradı da beni. Şu hastanedeki genç. Vural ifade vermiş.
Ya.
Yok sevinmeyin hemen, o da inkar etmiş. Nişandan sonra eve döndüm demiş. Annem babam şahit demiş. Gerekirse başka şahitlerim de var demiş. Biri evlerinde çalışan yatılı elemanmış.
Kapımıza gelip özür diledi Fatmagül'den. Biz de kaç kişi buna şahidiz.
Kerim onun doğruyu söyleyeceğine inanıyordu. Ben de umutluydum ama.
Ben de. Yaşaranlara rağmen söyleyecek diyordum. Demek ağırlıklarını koydular, onu da susturdular.
E, durum böyle. Kerim yanınızda mı?
Yo yo evde değilim ben zaten, dışarıdayım.
Tamam, ben arar ona da haber veririm şimdi.
Aramayın lütfen. Haberi olmasın bugün. Ne Fatmagül'ün ne de Kerim'in. Tamam mı?
Olur.
İlk defa birlikte dışarı çıktılar da keyifleri kaçmasın, olur mu? Ben yarın söylerim onlara.
E, siz nasıl isterseniz. Ömer'e de söyleyeyim bu akşam konuşmasın onunla.
Çok sağ olun.
E, yarın konuşuruz gene. İyi günler.
İyi günler Kadir Bey.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.